Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle oyun oynayacağız. İçinde var. İç balon. İç balon. Arkadaşlar bunu kesiyorum. Hangisini kesiyorum? Ne yere düştü? Evet. Neyi keselim?
Arkadaşlar biz bunu istiyoruz.
Hangisini istiyorsunuz kızlar?
Bu pastayı istiyorum.
Pastayı mı? O mu kalıyor, bir de başka bir tane daha mı olacak? Başka bir tane daha seçecek misiniz?
Hayır, bunu seçelim sonra yine de keselim.
Şimdi toplayın kızım.
Şimdi arkadaşlar hemen de bitirirse zile basacağım.
Renkler nasıl olacak kızım? Arkadaşlar nasıl oynanıyor?
Sarı, kırmızı, mavi, siyah, yeşil.
Tamam.
İlk önce aynı safta böyle sıra bas.
Aynen tamam kızım. 1, 2, 3 başlar.
Ya.
Şimdi bakalım. Nisa'ya bakalım. Sarı, kırmızı, mavi, siyah, yeşil. Doğru. Nisa 1-0 önde.
Arkadaşlar şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Bunu seçme. Bu kedi. Kedi istiyor. Bir tanesini seç hadi. Arkadaşlara gösterelim.
Arkadaşlara ben yaklaştırayım kızım.
Bak böyle bir dondurma.
Ama külahın gerek etmiyor.
Evet, gerek etmiyor.
Hadi kızlar 1.
Hadi bunları aç.
Ha, aç onları kızım.
Şimdi oyuna başlayalım.
Sen nerede? Sen de. Bakayım.
Betan kendi onu düzelt kızım, onu düzelt. Düşeni düzelt.
Bak, Doğru mu?
Düzelt kızım.
Doğru.
Bak bakalım. Siyah, siyah. Kırmızı, kırmızı. Sarı, sarı. Yeşil, yeşil.
Doğru.
Mavi, mavi. Doğru.
Durum 1-1.
Arkadaşlar ikinci oyuna geçiyoruz.
Geç. Devam. 1, 2, 3. Mavi, mavi, kırmızı, yeşil, siyah,
Sarı. Ay ya.
Nisa kontrol edelim kızım.
Doğru.
Bak.
Yanlış. Yanlış. Beritan sen devam et kızım.
Ben kazandım.
Bir bakalım.
Ben kazandım mı?
Söyle kızım, yatır şu bu şeyleri.
Ben doğru.
Tamam, mavi, kırmızı, yeşil, siyah, sarı. Doğru.
Ben kazandım.
Beritan 2-1 öne geçti.
Ben de bir.
Şaka yaptım.
Arkadaşlara da göstereyim.
Bak arkadaşlar. Onu bilmiyorsun. Bak.
Birazcık
Kırmızı, mavi, sarı, siyah, kırmızı, bir yeşil.
Hadi kızım başlayın. 1, 2, 3 başla.
Kırmızı, mavi, sarı, ortaya, siyah. Ben ilk önden silah var.
Hayır Gerçekten makas.
Ben.
Taş, kağıt, makas.
Ama benim olsun.
Hayır.
Nisa sen kaybettin Nisa.
Ama benim kartım.
Kızım sen kaybettin.
Hayır.
Benim
Taş kağıt makasa kaybettin kızım.
Benim kartım hiç yok. Hile yapıyor.
Baba, ayağımı çıkartabilir misin?
Masadan çıkmak mı istiyorsun kızım? Dik durması yapmaz. Tamam kızım. Seni normal masaya alıyoruz o zaman. Tamam kızım.
Bir ben. Nasıl ya, niye ben kazandım?
Şimdi buna geçiyoruz.
Bakalım Beritan. Arkadaşlara gösterelim bu oyunu. Nisa.
Böyle bak. İlk önce kırmızı, yeşil, mavi, siyah,
Sarı tek. Hadi başlayın. 1, 2, 3 zil.
Kırmızı, yeşil, mavi nerede?
Neden hata yaptın? Ay.
Nisa bakalım kızım. Arkadaşlara göster.
Aynısı.
Bir bakalım kızım.
Aynısı ben diyorum. Bak.
Kırmızı.
Kırmızı, yeşil, mavi, siyah. Kırmızı, yeşil, Mavi, siyah, sarı.
Tamam kızım. Aferin. Kaç kaç oldu?
12, 3 benimki benim.
Tamam kızım.
Ben bu kartı seçtim.
Hangisini?
Tamam.
Arkadaşlar Nisa kazandı.
Kırmızı, siyah, sarı, mavi, yeşil.
1, 2, 3 zil. Başla.
Kırmızı, sarı. Ay, yanlış yaptım.
Ben kazandım.
Renklerine bakalım.
Belki yanlıştı.
Ay,
Kırmızı, siyah, sarı, mavi, yeşil. Doğru.
Niye ben kazanamadım?
Niye ben kazanamadım?
Ben kazanmadım ya.
Üzülme kızım, bu ikisini al, oyun berabere olur.
Baba, Bunu çıkartır mısın?
Son iki oyunumuz kaldı. Tamam kızım, ben çıkartırım. Çıkart kızım, sen çıkart.
Çıkartam yok.
Hadi çıkart çıkart kızım.
Şimdi bunu seçiyorum.
Babası.
Nisa, Nisa bunu mutlaka kazanman lazım ha.
Bak arkadaşlar.
1, 2, 3 başla.
Bu ne?
Yeşil, yeşil, kırmızı. Sarı, sarı.
Ben kazandım.
Nisa niye kazanamadın Nisa? Çok heyecanlandın kızım. Bu kadar heyecan yapma.
Ya demek ki bu benim kartım.
Hadi son oyun kaldı kızım. Hadi son oyuna başlayın.
Hep ya niye ben kazanamadım baba?
Ne yapalım kızım, şans.
On çok zor.
Hadi kızım, son bir oyun kaldı. Hadi onu oynayalım.
Zor. Nasıl yaparız?
Hadi. 1, 2, 3 başlar.
Mavi. Yeşil, kırmızı, siyah.
Pardon, öyle değil. Öyle değil.
Öyle.
Öyle değil, kat kat.
Hayır böyle.
Pardon, öyle değil canım.
Hayır.
Evet.
Bence Beritan yan yana olması lazım.
Yan
Beritan gibi. Nisa gibi.
Bak sarı, mavi. Bak böyle doğru doğru doğru.
Hayır. Doğru değil.
Evet. Nisa kazandı bu oyunu.
Hayır, ben kazandım.
Ve durum. Nisa kaç kartın oldu? Arkadaşlardan say.
Üç. Üç oldu.
3. Beritan sen?
5.
Ve bu oyunun galibi Beritan oldu. Tebrik et kızım.
Tebrik ederim. Çünkü arkadaşlar. Çünkü o böyle. Nasıl da ya? Evet. Arkadaşlar.
Oyunumuzun sonuna geldik. Videomuza abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.